Üzgünüm Raf. Markete köpeklerin girmesi yasak. Hey, beni suçlama. Kuralları koyan ben değilim. Şimdi iyi bir çocuk ol ve burada bekle. Biraz sonra dönerim. Benden istedikleri şalgam, ıspanak ve brokoli. Eh.
Ha, bunu ben alayım.
Oo! Ay, çantamı çalıyorlar.
Aferin Raf. Gerçek bir hırsız yakaladın.
İyi misiniz? Ha, sen ünlü market hırsızı Sam'sin. otuz sekiz eyalette aranıyordu. Köpeğin Raf gerçek bir kahraman.
Ve şimdi büyük bir onurla kahramanlığınız için size bu madalyayı takdim ediyorum. Her zaman gururla taşıyın.
Buna hala inanamıyorum. Bizim biricik Raf'ımız gerçek bir kahraman.
Gördün mü baba? Sen onun hiçbir işe yaramadığını söylerdin.
Aa, o şey...
Bu bana kahramanı beslemem gerektiğini hatırlattı. Huu! Raf! Raf! Gezme zamanı. Raf, yemek zamanı. Ama bu senin favori yemeğin. Ciğer aromalı kemik parçaları.
Bu çok ilginç. Raf yemek istemiyor. Oo, benim bonfilemi aldı. Bu köpek iyice küstahlaştı.
Sanırım artık kahraman olduğu için özel bir ilgi görmek istiyor, öyle değil mi Henry?
Özel ilgi mi? Hmm.
Aa, şimdi programımı izleyeyim. Raf, ben seyrediyordum. Aa!
Ama baba Raf bu programı izlemeyi tercih ediyor.
Aa, öyle miymiş? Peki ben neden izin vereyim ki? Hı? Hı? E, yine mi o madalya? Merhaba Raf. Yani şey demek istemiştim, Mitchell'ların başkanı. Ne dediniz? üç bin dolar mı? Buna inanamıyorum. Eğer Raf köpek maması reklamında oynarsa fabrika bize üç bin dolar verecek, inanabiliyor musun?
Bu harika. Hangi köpek maması bu?
Aa, ciğer aromalı kemik parçaları. Oo, ay, ay. Aa, bununla uğraştığım için bir madalya almalıyım.
Köpek eve geldiğinin bu bölümünü yeni bir kahramanı tanıtmak için bölmek zorundayım. Yeni bir kahraman ortaya çıktı. Bugün adı Waldo olan korkusuz bir bulldog, iki yaşındaki Freddie Parker'ı yanan bir binadan kurtardı. Başkan Waldo'ya şu köpeğinkinden, neydi onun adı, dün hırsızları yakalayan adı neydi? O köpeğinkinden bir madalya verdi.
Ah, ne cesur köpek. Ve şu harika madalyaya bir bak. Aa. Aa. Bak Henry, Raf terliklerini getirmiş. Tıpkı eskiden yaptığı gibi.
Ve en sevdiği yemeği de getirdi. Ciğer aromalı kemik parçaları. <laughs>
Raf sen dünya için dünkü haber olabilirsin. Ama benim için her zaman bir kahramansın. Buranın sadece radyo istasyonu olduğundan emin misin? Daha çok uzay gemisine benziyor.
Kayıt cihazlarını kullanmamıza izin verdiğin için tekrar teşekkür ederim Frank amca.
Evet, bunlar benim radyomun sesini harika yapacak. Öğretmenim çok şaşıracak doğrusu.
Pekala. İhtiyacınız olan her aleti rahatça kullanabilirsiniz. Ama sakın unutmayın, bu istasyonda üç tane kuralımız var. Birincisi, sakın e, ortalığı karıştırmayın.
Ee, ne sorun değil efendim.
Deniz!
Sadece ses efekti efendim. Gördünüz mü?
Sessizlik! İkinci kuralsa ses çıkarmayın.
Şşş. Ve üçüncü kuralda...
Ha, doğru. En önemlisi de sakın o kola dokunmayın.
Tamam da o kol ne işe yarıyor? Füze mi ateşliyor?
Daha da beter. Bu kol sizi canlı yayına sokar. Yani radyoda canlı programa çıkarsınız. Tamam mı?
Endişelenmeyin, bize güvenebilirsiniz, ona dokunmayacağız.
Güzel. Bu arada şovunuz neyle ilgili sizin?
Şehri istila eden küçük yeşil marslılar.
<laughs> Çocuklar, hayal gücünüz gerçekten çok geniş.
Dünya gezegenine yaklaşıyoruz.
Evet efendim.
Çok hızlı yaklaşıyoruz.
Evet efendim.
Birazdan çarpacağız.
Evet efendim.
Pekala, gemiyi gönder. Senin sorunun ne? Hı?
Kesin emirler vermeniz gerekir efendim.
Pekala. Hedefe ilerleyin ve bizi oraya tek parça olarak götür.
Tamam. Kapılar kilitlendi. Kimse rahatsız etmeyecek.
Harika. Şimdi unutmayın çocuklar, bu sesin gerçekçi olmasını istiyorum.
Üç, iki, bir ve kes.
Joey sakın korkma. Tekrar dene.
Üç, iki, bir ve... Ee, şeyde, evet, Süper Kedi'nin son bölümünde...
Joey, çizgi roman okumak yok.
Aa, üzgünüm. Ve, ve şimdi istasyonumuzun şey, e, müzik saati başlıyor. Ve işte ev sahibiniz şey Bay Mitchell.
Herkese merhaba. Ben Mitch Dennis. İyi müzik saatine hoş geldiniz. Şimdi dertlerinizi unutma zamanınız. Arkanıza yaslanın ve rahatlayın.
George, bu ses sana da tanıdık gelmiyor mu?
Tabii ki bu Mitch Dennis bir D J.
Hmm, bu ses neredeyse Dennis Mitchell'ın.
<laughs> Bu çok saçma Marta. Dennis radyoda ne yapıyor olabilir ki?
Size önemli haberler vermek için bu şovu bölüyoruz. Radyomuza gelen haberlere göre şehir dolaylarında bir uzay gemisi görülmüş. İlk raporlara göre bunlar Mars'tan gelen uçan daireler. Görünüşe göre şehrimizi işgal etmeye hazırlanıyorlar. Şimdi canlı bir bağlantı yapıyor ve şehrin sınırındaki Beagle Tepesi'ne kulak veriyoruz.
Bu gürültü aracın motorlarından geliyor. Gemiler hemen benim üzerimde. Hatta motorlardan şu anda alevler çıkmaya başladı. Herkes kaçıyor. Herkes kaçıyor.
İmdat! İmdat!
Ne oldu George? Sorun nedir?
Marslılar saldırıyor. Marslılar saldırıyorlar.
İşte alev saçan motorların sesi. Burada kalanlar küçük bir çocuk ve köpeği. Korkmuyor musun evlat?
Hayır, köpeği Fido yanımda ve beni koruyor.
E bekle bir dakika.
Ne oldu?
Uzay gemisinde bir pencere açıldı.
Köpeğimi ışınladılar. Marslılar köpeğimi ışınladı.
İnmek için mükemmel bir yer. Aşağı iniyoruz. No.
Oh.
Sen buna iniş mi diyorsun?
Evet efendim, ama siz yavaşlama emri vermediniz.
Sana hemen şimdi bir emir vereceğim. Sen artık dümenci değilsin. Şu andan itibaren görevlerini kahve, çay ve garplap servisi yapmakla sınırlıdır.
Yeniden şu anda bir ağaçta saklanan korkusuz muhabirimizle bağlantı kuruyoruz. Neler oluyor Mitch?
Uzay gemisi dünyaya indi. Kapılar şu anda açılıyor ve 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 yüzlerce uzaylı dışarıya çıkıyor.
Buraya giremeyecekler Marta. Ben seni koruyacağım.
Bunlar korkunç yeşil canavarlar. Şimdi de nehri geçiyorlar. Hem de yüzlercesi.
Ne? Uzaylılar mı? Bu kanalda mı duydunuz? İmkansız! Dur bir dakika. Küçük yeşil marslılar şehri ele geçiriyor. Hayır, Deniz!
İmdat! İmdat! Marslılar saldırıyor! Kaçın! Kaçın! İmdat! Marslılar!
Marslılar saldırıyorlar! İmdat!
Kaçın!
Kaçın!
Canınızı kurtarın!
Ne? Beni dinle Deniz. Yayını hemen kes. Buraya dön Deniz.
Ve bu da haberlerimizin sonuydu. Arkadaşım Phoebe'ye teşekkür etmek istiyorum ve arkadaşım Tommy'ye ve arkadaşım Joey'e. Ve köpek rolünü oynayan en iyi arkadaşım Raf'a da umarım şovu sevmişsinizdir. Teşekkür ederiz.
Ve kes.
Pekala çocuklar, eve gidelim. Sanırım yeterince iyiydik.
Sorun çıkmasını beklemiyorum. Onları tamamen hazırlıksız yakalayacağız. İleri!
Kaçın, canınızı kurtarın, kaçın, kaçın.
Kaçın, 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 canınızı kurtarın. Marslar geliyor, kaçın! Anneciğim! Marslar geliyor, evlat!
Uzaylılar geliyor. Kaçın!
Kaçın, Marslar geliyor!
Kaçın, yardım edin uzaylılar. Uzaylılar geliyor, çabuk kaçın.
Canavarlar geliyor.
Ay!
Kaçın, kaçın, Marslar geliyor. Hayır, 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 hayır.
Canınızı kurtarın.
Gremlinler!
Kaçın. Ay, canınızı kurtarın.
Herkes gemiye dönsün, dünyalar saldırıyor.
Gremlinleri kurtarmak mı?
Hadi çabuk olun, gemiye gidiyoruz. Hadi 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 gidelim buradan. Hadi kaçalım buradan. Çabuk olun. Geldiğimizi nasıl anladı bunlar?
Biri onları uyarmış olmalı.
Aa!
Oo.
Aa!
Aa. Kurtulduk, kurtulduk, yaşasın, yaşasın, kurtulduk, yaşasın. La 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 la.
Merhaba Bay Wilson. Bu karmaşanın sebebi nedir?
Marslılar, korkunç zayıf yeşil şeyler dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Ama onları yendik, onları yendik, yendik onları, yendik.
<laughs> Bay Wilson gerçekten çok şakacı. Bütün bunları nereden buluyor acaba?
Ay, gerçekten çok formdasınız Bay Johnson.
Benden genç birçok adamdan daha formdayım. Özellikle de şu patates çuvalı Wilson'dan.
Bana da Tom Johnson. Ben de en az senin kadar formdayım.
Yol işçiliği mi yapıyorsun?
Hayır, bahçe işçiliği. Ayrıca Dönüs'ü de izliyorum. Bu herkesi formda tutmaya yeter, daha artar bile.
Kabul et artık Wilson, çok yumuşaksın sen. Bana gelince ben bin dokuz yüz otuz altı olimpiyatlarındaki kadar formdayım, görüyor musun?
İşte yine başlıyoruz.
Hala dünmüş gibi hatırlayabiliyorum.
Ve işte İsveçli Johnson liderliği ele geçiriyor. Ve Johnson kazanıyor. İsveçli Johnson şimdi de sırıkla atlama yarışmasına katılıyor. İsveçli Johnson çıtayı aşıyor ve yeni bir dünya rekoruna da imza atıyor.
Bu artık tarih oldu Johnson. Geçmişte yaşamayı bırak.
Ben sizden çok daha formdayım. Sizi pamuk helvaları.
Kesinlikle değilsin.
Kesinlikle öyleyim.
Bunu nasıl çözeceğimizi biliyorum. Hemen burada iki kişilik bir olimpiyat yapacağız. Bu yarışma çok kolay. Çabuk Bay Wilson. Yapmanız gereken koşabildiğiniz kadar hızlı koşmak ve şu şeylerin üzerinden atlamak.
Evet Deniz. Çok kolay.
Yerlerinize hazır, çık.
Oo!
Çabuk Bay Wilson, ona yetişin hadi. Ah! İlk yarışmayı kimse kazanmadığına göre disk atma yarışmasını deneyeceğiz. Hadi.
Bu eski bir çöp kapağına benziyor. Ben diski düşündüğüm zaman tüm ihtişamıyla orijinal Yunan olimpiyatlarını hatırlarım.
Disk atmada sıradaki yarışmacımız Georgios Georgios Wilsonios.
Merhaba Bay Wilsonius.
Ee,
Oo.
Sanırım eski günlerde düşündüğüm kadar iyi değildi.
Önce ben atacağım.
Aa, geri geliyor işte.
Kaçın hemen. Oo. Oo. Aa, oh. Oh, ay, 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 olamaz.
<laughs> İşte yaşlı adam, sana nasıl yapıldığını göstereceğim. Uh. Pencerem.
Size söylemeyi unuttum Bay Wilson. Ön bahçeniz yarışma sınırı dışında.
Hadi Bay Johnson, altın içine atlayın. Burası kum Bay Johnson. Buraya inmeniz gerekiyor.
Ne koç ama. Şimdi mi söylüyorsun bunu?
Bu işe nasıl karıştığımı bilmiyorum. Ben yüksekliğe hiç dayanamam.
Merak etmeyin Bay Wilson. Sadece gözlerinizi kapatıp atlayın.
Deneyeceğim.
Ne? İmdat, imdat!
Sakin olun Bay Wilson, size yardım etmeye geliyorum.
Hayır Deniz, çekil.
Tamam.
Aa!
Hiç kimse kazanamadığına göre sanırım bu olimpiyat beraberlikle bitti. Şimdi neden ikiniz de el sıkışmıyorsunuz?
Ee, pekala.
Sadece bugünlük kabul ediyorum.
Büyük Baba Johnson nerede acaba merak ettim. Akşam yemeğine hiç geç kalmazdı, öyle değil mi?
Belki yeni arkadaşı Bay Wilson'la eğleniyordur anneciğim.
Ee, sen arkadaş mı dedin, anlayamadım.
Tabii, ben yanlarından ayrılırken ikisi de el sıkışıyordu.
Hala pes etmedin mi Wilson?
Yaşadığım sürece hayır Johnson.
Neden benim daha iyi bir atlet olduğumu kabul etmiyorsun?
Hiç şansın yok ihtiyar.